Selam herkese. Yarıçapı R birim olan bir dairenin alanı pi r kare birim karedir. X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere yarıçapı x kök y birim olan bir dairenin alanı 700 pi birim karedir. Buna göre x artı y toplamı ile ilgili 3 tane yargı vermiş. Hangilerine eşit olabilir diye de sormuş. Şimdi yarıçapı x kök 2 birimse o zaman dairenin alanı ne olacaktır? Alan eşittir pi r kareydi. Yani pi çarpı x kök y'nin karesi. Dolayısıyla bu neye eşit olacak? 700 pi'ye eşit olacak. Pi'leri şöyle sadeleştirdiğinizde x kare y eşittir 700 eşitliğini buluruz. Şimdi ben 700'ü asal çarpanlara ayırırsam eğer 700'ü 2'nin karesi çarpı 5'in karesi çarpı 7 şeklinde yazabilirim. Neden böyle yaptım? X kare çarpı y eşitliğini kullanarak x ve y'yi bulmaya çalışacağım. Şimdi eğer x 2 ise, yani şunu x olarak alırsam y'yi ne alacağım? 5'in karesi çarpı 7 alacağım. Yani 175 alacağım. Dolayısıyla x ile y'nin toplamı 177 olur. Bunu bulabiliriz. Eğer ben x'i 5 alırsam, yani şunu x alırsam y ne olacak bu defa? 2'nin karesi çarpı 7 olacak. Yani 28 olacak. Dolayısıyla toplamları 28 artı 5'ten 33 eşitliğini bulabilirim. Eğer ben x'i 2'nin karesi çarpı 5'in karesi, yani x'i ben 2 çarpı 5'in karesi gibi, yani 10'un karesi olarak düşünürsem y'yi de 7 alacağım bu durumda. O zaman x artı y de ne olacaktı? Şuna eşitlik yazmışım. Çok pardon. Toplam olarak alacağız. X artı y ne olacak o zaman? 10 artı 7'den 17 olacak. Dolayısıyla 245 eşitliğini bulamam. O zaman cevabımız 1 ve 2 olacaktır.